Merhaba traderlar, bu videoda TradingView'de inanılmaz bir göstergeyi tanıtmak istiyorum. Piyasanın bir yapısı vardır. Ya yukarı yönde ya aşağı yönde ya da yatay hareket eder. Piyasa yukarı yönde trendde olduğunda fiyat daha yüksek zirveler ve daha yüksek dipler oluşturur. Grafikte daha yüksek zirveler oluşturulduğunda ve ardından fiyat geri çekildiğinde bu daha yüksek bir direnç seviyesidir ve kırıldığında yapının bozulduğunu ve yukarı trend içinde daha fazla fiyat hareketi sinyali verdiğini gösterir. Piyasa daha yüksek zirveler ve daha yüksek dipler oluşturduğu sürece bu bir yukarı trenddir. Ancak bu yapı sonunda değişecektir ve piyasa bir aşağı trende veya yatay hareket alanına geçecektir. Bu gösterge, piyasa trendlerini ve trend değişimlerini tanımlamanıza yardımcı olur. Şimdi, grafiği analiz eden, yapı bozulmalarını ve piyasa yapısı değişimlerini tanımlayan, ardından bu verileri bir osilatöre dönüştüren bir göstergeden bahsedeceğim. Bu osilatör, piyasa trendlerini tanımlamanıza, trendlerin gücünü değerlendirmenize ve potansiyel dönüşleri önceden belirlemenize yardımcı olur. Videoya başlamadan önce beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Profesyonel bir trader olmak istiyorsanız. Öncelikle ticaret araçlarını tanıyalım. Grafikte gördüğümüz mavi ve kırmızı ok göstergesi, Swing Trade Signals göstergesi olarak adlandırılır ve grafikte gördüğümüz yukarı ve aşağı trendi belirten gösterge ise Linear Regression Oscillator olarak adlandırılır. Şimdi nasıl işlem yapacağımızı anlatacağım. Altın için 1 dakikalık grafiği açıyoruz. Öncelikle TradingView'in arama kutusuna tıklayıp Swing Trade Signals aratıyoruz. Bu göstergeyi grafiğe ekleyin. Şimdi Swing Trade Signals göstergesinin ayarlarına tıklayın. RSI uyarı düşüşünü gizleyin. RSI uyarı yükselişini gizleyin. Girdiler kısmına tıklayın. EMA değerini 5 yerine 21 yapın. SMA değerini 50 yerine 41 olarak değiştirin. RSI'nin aşırı alım limitini 80 yerine 750 olarak değiştirin 70. Aşırı satım limitini ise 20 yerine 12 olarak ayarlayın ve ayarları kaydedin. Şimdi arama kutusunda Linear Regression Oscillator aratın. Bu göstergeyi grafiğe ekleyin. Linear Regression Oscillator göstergesinin ayarlarına tıklayın ve uzunluğu 20 yerine 22 olarak değiştirin. Stil bölümüne gidin. Çizgiyi, renklendirilmiş mumları ve etiketleri gizleyin ve bu ayarları kaydedin. Arkadaşlar, işlem kurulumumuz hazır. Videoyu beğenin ve YouTube kanalımıza abone olun. Şimdi bazı işlem örneklerine bakalım. Swing Trade Signals göstergesi bize bir alış sinyali verdiğinde, Linear Regression Oscillator göstergesi bir yukarı trend oluşturduğunda ve piyasa bir yükseliş mumu oluşturduğunda, bu koşullar sağlandığında bir alış emri açacağız.
Stop loss seviyemiz piyasanın önceki düşük seviyesine yerleştirilir ve risk ödül oranı 1'e 1,5 olacaktır. İşlemimizin sonucuna bakalım. İşlemimiz kârda devam ediyor ve işlemi kazandık. Sonraki sinyali bulalım. Benzer şekilde Swing Trade Signals göstergesi satış sinyali verdiğinde, Linear Regression Oscillator göstergesi bir aşağı trend oluşturduğunda ve piyasa bir düşüş mumu oluşturduğunda, bu koşullar sağlandığında bir satış emri açacağız. Stop loss seviyemiz piyasanın önceki yüksek seviyesine yerleştirilir ve risk ödül oranı 1'e 1,5 olacaktır. İşlemimizin sonucuna bakalım. İşlemimiz kârda devam ediyor ve işlemi kazandık. Arkadaşlar, bu video burada sona eriyor. Sorularınız varsa yorum olarak bırakabilirsiniz. En kısa sürede cevaplayacağım. Henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olun ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ticaretinizde bol şans. Bu stratejiyi mükemmelleştirmek istiyorsanız, kendi indikatörümüz KlarentAlgo sayesinde trendleri hızlıca takip edebilir ve otomatik al-sat sinyalleri sayesinde işlemlerinizi kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca piyasadaki aşırı alım ve aşırı satım bölgelerini kanallar aracılığıyla görsel olarak kolayca tespit edebilir ve olası dönüş noktalarını öngörebilirsiniz. Tüm bunlara ek olarak KlarentAlgo, stratejinizi geliştirebileceğiniz birçok başka özellik de sunar. Siz de işlemlerinizi mükemmel bir seviyeye taşımak istiyorsanız, açıklamadaki linkten %40 indirimli olarak erişim sağlayabilirsiniz.